Evet. Of of. Merhaba dostlarım. Takıntı yaptım. Bir yer var. Dört sefer gittim oraya. Her gittiğimde başıma bir şey geldi. İnatla gitmeye devam etmek istiyorum. Sürekli oraya gitmek istiyorum. Geçen videoda acayip bir balık sahtemi götürdü. Ondan önce yine aynı şekilde patlattı götürdü. Yine gittim. Bu sefer gittiğimde kamışım porseleni çatladı. Abi takıntı yaptım merayı. Bir şeyler çıkartacağımı biliyorum meradan. Ya çıkacak oradan. Yani oradan bir şey çıkacak. Bir şey, büyük bir şey. Çok büyük bir şey çıkartacağım. Ama her gittiğimde başıma bir şey geliyor. Yani hem gitmek istiyorum hem çekiniyorum. Bu hafta yine videomda göreceksiniz. Abi çok iri bir orfoz aldım. Yani benim rekorum. Şu kıyıdan avlandığım için. Üstüne kamışımın porseleni kırıldı. Düştük mü tek kamışa? Neyse. Videoda devamını görürsünüz can dostlarım. Sizin başınıza böyle şeyler geliyor mu? Böyle lanetli meralarınız var mı? Yorumlara yazın lütfen. Bekliyorum hepinizden. İyi seyirler. Yine harika bir video sizlerle birlikte.
Evet, aldım. Aldım.
Bayağı bir ağır. Ne geliyor acaba? Orfoz mu ya? Oo, of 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 of. Orfoza bak, orfoza. Of, kamışla kaldıramıyorum, dur. Allah Allah. Allah Allah. Of. Of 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 of. Dev dev dev. Yani ancak kıyıdan bu kadar. Gerçek bir dev. Mükemmel bir boy. Mükemmelin önünde geçiyor yani. Müthiş müthiş müthiş. Süper. Süper bir orfoz. Hemen salıyorum arkadaşlar. <coughs> Of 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 of. Adacığım. Sevgili kardeşim, bunu, bu iri orfozu senin için salıyorum. Videolarımı izlemeye devam et. Tamam mı? Hadi gel bakalım. Oo. Harbi büyük ama. Öpte. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir orfoz. Gerçekten kıyıdan yakalayamayacağınız türlerden, boyutlardan biri. Şimdi salımını yapıyorum. Hadi git bakalım. Hoppa. Bu sefer aldım. Güzel boy bir sargoz. Güzel boy bir sargoz. Evet. Güzel boy bir sargoz aldım. Şöyle. İki taraftan yakalanmış. Hemen salacağım şimdi onu. Abi nasıl ambarlamışsın ya? Kurban olayım sana ya. Yani böyle biraz fazla değil mi babacığım ya? Bir tanesini alsan yetmiyor mu yani? Ya işte yırtmak da istemiyorum ağzını. Nasıl olacak? Burayı kurtardık. Burayı da kurtardık. Hemen salalım. Biraz kanattık ama gönderdik bakalım.
Güzel boyda. Daha irileri de vardır burada büyük ihtimalle. Deniz tam istediğim gibi. <coughs> Tüyleri attık. Oo. Aa. Aa, yapma bunu. <laughs> Yapma bunu ya. Her avda başıma gelmesi lazım herhalde. Böyle bir şeyin yine bir tane iri patlattı. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Nesin sen? Aa. Sen nesin lan? He, gargu. Bir şey daha diyorlardı ona ya. Ona başka bir şey daha diyorlardı da. Ben unuttum. Valla. Bir altı ay önce de bundan tutmuştum. Ondan sonra salmıştım. Gargur değil ya bu. Bunun farklı bir adı var. Mercan türlerinden biri bu. Bilen varsa yoruma yazsın. Şöyle göstereyim. Aa, çık ama artık. Hadi oğlum. Gönderdik yere. Farklı bir balık. <clears throat> İşimize yaramaz ama. Bugün her çeşit var denizde ya. Hava tam istediğim gibi. Çok güzel dalga var. Her zaman bu havayı yakalayamıyoruz. Uzun zamandır da yok. Ne oluyor ya? Balık almışız bu arada. Almışız bir tane ama çok ufak. Lokum gibi geliyor bu da. Lokum evet. Bu da bir lokum. Evet. Denizimizin işe yaramaz balıklarından biri. Ya abi bir dakika dur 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 dur. Dur babacığım dur. Lan dur şunu çıkarayım. Ondan sonra oyna.
Tam elime giriyor ya. Bunu da saldık. Bakalım bir atış daha yapalım. Bu sefer ne gelecek? Bereket vardı bugün ama biraz geç kaldım. Abi niye? Bir sargoz daha aldım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ufak bir boy. Şöyle. Ufaklardan gidiyoruz bugün. İrilere daha geçemedik. Bakalım, bekliyoruz. Baboşları. Ver babacığım.
Aldım. Oo. Heyecan, heyecan. Yine sargoz. Aynı sargozu mu yakaladık yoksa? Olabilir mi böyle bir şey? Sargoz daha geldi arkadaşlar. Bunun boyu fena değil. Diğerine göre iyi. Şu gelmesin de. Şöyle göstereyim. Hadi hemen çık, hemen çık, göndereceğim. İşim var birader. İşim var, işim var, işim var. Hadi. Bunu da gönderdik arkadaş. Allah!